Abi bunlar ne?
Onlar ayı için. Ayı çıkamasın diye.
Ayı, ayı için derken ayı kullansın diye.
Ay, yo yo ayı çıkamasın diye.
Ayı çıkamasın diye. Niye?
Ya şimdi son zamanlarda onu yaptılar. Bu dört tane direk yaptılar.
Ha.
E, iki metre üç metre yüksekliğinde. Ve ayı şey, bal peteklerini oraya koyuyorlar. Ayı çıkamıyor.
Ayı çıkmasın ha.
Ama onu da öğrendi çıkmayı. Önceden şey yapıyorlardı. E, gazla sıkıştırılmış şeyle patlatıyorlardı. Ayı onu öğrendi. O patlamayı yemedi. Bu sefer bunu yaptılar. Bunu da bu çıkamasın diye, ama ayı bu sefer uyanık ya, yavrusunu getiriyor, omuzunu alıyor.
Ha. Yavru yavrusuyla.
Ya omuzunu alıyor, diyor ki sen oradan peteği at, biz aşağıda onu hallederiz. Onu hallettiler. Öyle yapıyorlar.
İyiymiş ya. Bizden zeki vallahi ya.
He.
Ee?
Elektrikle çekmişlerdi bir de.
He?
Elektrikle çekmişlerdi.
Ha, elektrikle bir de şey yap. Şu anda şey yapıyorlar. Ee, aküyle elektrik veriyorlar. Etrafını telle çeviriyorlar.
Ha.
Yüksek gerilim. Ee, öldürmüyor ama çok kuvvetli çarpıyor. E, ayı bunu da öğrendi.
Ha şey şok.
Şimdi şeyle dolaşıyor, sen söyle. Kontrol kalemiyle. Varsa elektrik ona da girmiyor.
Çare yok.
He.
Aslında ayıyla anlaşma yapsalar da bak kardeşim bu petek senin, bunlar bizim, bunlara dokunma diye.
Ama, ama maliyeti çok da, gözünü seveyim. Şimdi burada bir kilo bal altı yüz lira.
Öyle mi?
Her şeyin bir çaresi. Bizim Lazlar bir şey, her şeye bir çare buluyorlar ama bir sivrisineğe çare bulamadılar.
Sivrisinek.
He. Ha bizim iki tane Laz şeye giderler, Ege'ye giderler.
Nasıl oluyor? Hmm.
Geceleyin yatarlar ama sivrisinekten bunlar şiştiler. Her tarafını yediler sivrisinekler. O sıcakta bunlar battaniyeye sararlar.
Tüh.
Battaniyeyle yatarlar.
Kötü.
Bir tanesi uyanır gece bir bakar. Etrafa şey dolaşıyor, ateş böceği. Arkadaşını dürtüyor. Aman diyor Serdar diyor, dışarı çıkma, kafa lambasıyla bizi arıyorlar. <laughs> O gece piştiler çocuklar.
Sinekler arıyor demek ha.
<laughs> Kafa lambasıyla onlar arıyor.
Abi dünyanın en büyük problemi belki de ya.
Şimdi yaylaları gezdik, dönüyoruz. Nereye dönüyoruz?
Çorum'a.
Yok şimdi, şimdi şu anda yaylayı gezdik, dolaştık, çayımızı içtik.
Dursun abi.
Dere ağzına gidiyoruz.
E bizi ağırladılar yaylacılar sağ olsunlar.
Aa, sağ olsunlar. Çok güzel.
Şimdi dere ağzına e, te tesislere gidiyoruz.
Çok güzel peynirler yedik. Dere ağzına.
Evet.
Ölü hayvan yemiyor mu gidiyoruz abi?
Yok. Muhlama yiyeceğiz.
Problem var tamam. Ölü hayvan eti yemiyor.
Ekrem abi parkuru beğendin mi?
Parkur çok güzel. Hava açarsa tadına doyum olmaz.
Abi, abi bu vadi var ya, bu aslında bu vadi şey söyleyeyim.
Yukarıda on beş tane buzul gölü var. İnşallah en az beş tanesini yürüyeceğiz.
Şimdi ha, Ekrem Hocam ben şey söylüyorum.
Yürü.
Maçahel'e insanlar Maçahel, Maçahel, Maçahel.
Evet.
Aha Maçahel'den burası daha iyi. Burası Maçahel organikse burası tam organik.
Aynen öyle.
Burada şey girmez.
Tabii bir
Ay,
Maçel'den daha mı iyi burası?
vadi burası. Tabii tabii.
tabii canım, hiç kimyasal
Öyle mi?
Tabii tabii tabii.
hiçbir şey yok burada.
Maçel şeydeki.
Şavşat'taki.
Ha, boş alan.
Buraya kola bile almıyorlar. Coca-Cola'yı bile. Reklam oluyor biraz ama. Coca- niye? Arılar o koladaki şekeri almasın diye.
Aa iyiymiş.
Evet.
Evet.
O yüzden de bal e, kilosu altı yüz T L satılıyor burada.
altı yüz lira, yedi yüz lira değişiyor.
Burada yine e, ufak ufak mısır.
Buradan bahsederken söyleyelim ismini. Burası Tunca Vadisi.
Bura Tunca Vadisi.
Şimdi ne oldu biliyor musun? Balla ilgili bir şey aklıma geldi de. Emekli oldum, bir tesiste çalışıyorum. Bir tane adam geldi, dedi ki ben dedi bal vereyim dedi. Kaç lira dedi? iki bin beş yüz lira dedi kilosu. Çok ucuz yani, normal bal elli bin, elli lira, altmış liraydı. Biz iki buçuk liraya bal veriyor. Biz dedik ki balı alalım. Sabahleyin e, sabah kahvaltıda falan veyahut da yemek öncesi insanlara tabaklarına koyarız öylesine yani yemek beklerlerken en azından oy, oyalanırlar diyor. O arada benim e, ben o zaman müdürlük yapıyordum. Bir, o işveren olan patron bir rehber arkadaşı vardı. Rehber arkadaşını arar. kırk kişilik bir grubu var. Uzungöl'deyim dedi. Dedi ki size dedi bir bal var bende dedi. Her şeye faydası var dedi. Romatizmaya, mide ağrısına, kansere, kısırlığa faydası olmayan bir şey yok dedi. O kadar kaliteli bir bal. Abi bugün iki bin beş yüz liraya almışız. Rehber de dedi ki tamam dedi, kaça satacaksın? Dedi ki yüz kırk liraya satarız kilosunu. Tamam dedi, yüz seksene satın. Biz iki buçuk liraya aldık ha. yüz seksene satın. Neyse o arada ben hemen diyor ki kırk lirada kendisi alacak da e, iki buçuk lira nerede, yüz seksen lira nerede?
kırk lirayla kendi alacak.
Aldık balı, neyse balları adamlar kırk kişi sıraya girdi. Herkese balı dağıttık. Kartları arkadaş anlatıyor işveren. Aman diyor sakın fazla yemeyin. Sabahleyin bir çorba kaşığı fazla yerseniz dokunur diyor. Alakası yok, glikoz. Dokunur diyor. Bunun diyor şuna faydası var, buna faydası var. Kartımızı da verdik onlara. Bir ay sonra bir tanesi arıyor. Abi diyor mide ağrısı diye bir şey kalmadı. Bana o baldan bir daha gönder. <laughs>
Ne niyetli yediğin önemli işte.
Evet.